Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Yiğit Esenkaya arkadaşlar. Ee, arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben de bir öğrenciyim arkadaşlar. yedinci sınıfa gidiyorum. Ben de e, her çocuğun yaptığı gibi arkadaşlar yazılılarımı çalıştım. Yani iki ay öyle geçti arkadaşlar. Video atamadım. Yeni bir oyun buldum. Şimdi bunu beraber oynayacağız arkadaşlar. Among Us diye bir oyun. Hemen başlayalım arkadaşlar. Katil ve e, masumlar var arkadaşlar. Katiller masumları öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Oyun bu. Mesela e, ben şu an katil değilim arkadaşlar. Masumum. Engineer dedi. Ben bunları bilmiyorum arkadaşlar. Engineer, Engineer. Siz biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Görev yapıyormuşuz böyle. Aa, pembe katil arkadaşlar. O dönüşüm şey. E, katil olduğunu gösteriyor. Mesela biri öldü arkadaşlar. Böyle başlıyor oyunumuz. Arkadaşlar ben e, şu yeşil olanım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu yeşil, şu sarı olan kişiyim arkadaşlar. Luxmix. Adımı rastgele seçiyorum arkadaşlar. Yani siz de seçebiliyorsunuz. Ama e, ben onu anlayamadım. Kendi adımı yazamıyorum. Otomatik seçiyorum. Yani e, Luxmix değişik isimler gibi veriyor sana. Onu geç, onu geç derken bu, bu aklıma yattı. Ben de bunu seçtim. Şimdi katil kim diyorlar. yirmi saniye şu an konu, konuşuyorlar arkadaşlar. Kim şu kim bu diye. E, konuştuktan sonra birine oy veriyorsunuz arkadaşlar. E, o kişi de atılıyor. Ne diyorlar? Have kint kit. Ha, Red Pass, Red Pass şeye. Ha, Slowfler. Slowfler şey arkadaşlar, o katil. Unutmayalım. Mesela şu an verebiliyoruz. Ben buna verdim arkadaşlar. Keşke katil olsaydık. Birilerini öldürürdük yani. Daha eğlenceli olur. Ee, mesela arkadaşlar o mor adam daha çok oy aldığı için o atılıyor. Katilmiş şimdi söyleyecek bize. Evet, impostermış arkadaşlar. Bir tane kaldı, o da zaten biliyoruz arkadaşlar. Bu ne? Aa, vent. Bu katillerde olmuyor mu? Oo, Engin olduğu için bir yerlere gidebiliyorum. Yürüyoruz ama. Hadi. Hadi dur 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 dur. Koş. Koş hemen. En yakın buraya benim. iki, iki, bir, dokuz, dört. Tamam. O uyarı çıktığı zaman arkadaşlar yapmazsınız ölüyorsunuz. Aa, vent'e bir süre gidemiyorum. beş, dört, üç.
Vent'e gir. Oo. Arkadaşlar ben katil değilim. Engineer sanki e, böyle bir yerlerden gidebiliyor. Bunu böyle mi olacak? Yok öyle değil. Böyle. Hiçbir şey tutmuyor benim yaptığımda. Bu olmuyor. Bu oluyor. Bir de bu. Bir de bu. Hah, yaptım. Arkadaşlar şurada total e, Tamex complete diyor. Orada, orada ne kadar görev yapıldı diyor arkadaşlar. Benim görevlerim daha çok var. Burada görevim var mı? Burada görevim yok. Vent'ten gidebiliyorum. Hem gidebiliyorum. Aa, biri öldü. Kaç kişi ölmüş? Pembe katil arkadaşlar. Biz görmüştük. Yumurta gibi bir şey giriyor. O kılık değiştiriyor arkadaşlar. E, o kılık değiştirme. E, ben şey düşünüyorum. E, aa, ölmüş bizim düşündüğümüz kişi. Neden ölmüş? O zaman o değil ama o, o dönüşmüştü. Neden öyle oldu? O katil oyundan çıktı o zaman. Ha, o zaman kim diyorlar? King Flower diyorlar. King Flower nerede? King Flower'a peçeteli. Kafasına neden peçete yapmış bu adam? Ben kralım, ben kralım. Kral olduğum için de bazı şeyleri takarım yani. Bu kadar basit. Aa, dur dur veremedim. Ver. Oh tamam sonunda. beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Arkadaşlar e, çok susamışım da bir su içmeye gittim. <clears throat> Bo boğaz bir kötü biraz. Su içtim. Böyle yapacağız. An direkt dün dümdüzmüş, ne kolay. Aa, bu da var. Bu ne? Bitti. Bu kadarmış. Görevler çok kolay arkadaşlar. Herkes yapabilir. Bebek bile yapar yani bunu. Aa, burada da var. Bu da mı? Bundan üç tane bağlayacakmışız herhalde. Burada görev yok. Evet, burada görev var. iki sekiz sekiz dört sekiz. Tamam. Bundakini de yapalım. Temizliyoruz. Katillerin geçtiği yeri temizliyoruz. Ne kadar güzel.
Aa, bu ne? Hayır. Sürekli görev var her yerde. Bana çok görev vermişler ya. Arkadaşlar sizce ne diyorsunuz ya? Ne, kim olabilir? <clears throat> Herkes bir kişi dediği için tam karar veremiyorum. Biri şu diyor, biri şu, biri, biri şu. İki kişi aynı kişiyi dese onu işaretleyeceğim ama. Şey de ölmüş, King Flower da ölmüş, o da katil değil. Aa, King Flower kim diyordu? Tormis diyordu. Tormis. O zaman Tormis katildir. O. Ben bundan sonra öleceğim büyük ihtimalle arkadaşlar. Ölüm sırası bana geldi büyük ihtimal. iki bir. Şeydi Tormis. Niye oy veremedim? Ne oldu lan? Hiç kimse oy vermedi. Allah Allah. Ben oyun dondu sandım ama donmamış. Hiç kimse oy vermemiş. Şurada görevim vardı. E nasıl yapacağım? Koş koş posta vermek için. Ta birine posta vermek için ta nerelere gittik. Aa, diğer dosyayı götürdüm. Adam arkasında çiçek taşıyor ya. Tormis senden şüpheliyim. Şimdi Vent'ten gideceğim. Aa, Vent'ten gidemiyorum. Niye? Ee, bir tık sıkıntı. <coughs> Abi kapıyı açamıyoruz. Nasıl ya? Kapıyı açamıyoruz. Kapıyı açamıyoruz. Nasıl açacağız o zaman? Vent'ten gidebilir miyim? Şu vent'e gireyim. E, vent'ten de gidemiyoruz. Aa, öldük. Hayır ya. Bak de, arkadaşlar Tormis'miş, evet. Kaybettik. Devam edelim. Direkt on üç level yaptı.
Yine girdik. Başka bir kıyafet alalım bu sefer ya. Aynı kıyafette durmayalım. Şimdi şöyle şöyle atla, atlı kıyafetler var. Polis olalım mı? Bence olalım. Şöyle polis şapkası var mı? Polisin şapkası bakalım. Aa evet bu. Ha niye alamıyoruz? Böyle polis olalım biz de. Kızgın polis olalım mı? Bence kızgın polis olalım. Bekleyelim. İnşallah katil seçeriz arkadaşlar bir videoluğuna. Bakalım kimi katil verecek. Bekliyoruz. Abi inşallah beni yap ya. Amin lütfen abi. Lütfen. Hayır ya. <clears throat> Bak biri daha polis seçmiş. Yine enginarım. Burada görevimiz var mı? Yok. O zaman bütün görevlerimi yapacağım. Buralarda görevim yok koridorda. Hastanede görevim var mı? Yok. Bu odada görevim yok. Burada görevim var mı? Burada da yok. Bur- girdiğim yerlere girmeyeceğim. Bu aşağıda çok görevim vardır büyük ihtimal. Evet bak burada görevim var. Bu içecek diyor. Hangi nasıl? Hmm, hangi içecek olabilir bu? A A A bir. Allah. <clears throat> Bir ölmüş mü? Evet o oval cake. Aa Noel Baba gitmiş. <laughs> Şu arkadaşlar şu. Tam görünmüyor çarpıdan ama. Evet kim olabilir arkadaşlar? Overcake. Bence bak ne demişler? Lewis. Biz de bir şeyler yazabiliyoruz mu? Aa yazabiliyoruz. Vote. Ha vote evet burada. Vote oy demek arkadaşlar. Bakın bak arkadaşlar hemen bana katil demiş. Gördünüz mü bu katil. Evet. Bakın şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar katil çıktı hemen. Kızgın polis tekrar kazandı. Evet arkadaşlar son bir elimizi atarım.
Şimdi maviyi takabiliyor muyum? Evet takabiliyorum. Heh, oldu ya. Başka kıyafetlere bakalım nasıl oluyor üstümüze. Aa melek var. Sarı kıyafeti giyen var mı? Aa, ben, bu, ben bunu yapalım ya. Şurada bak. Şuradan. Melek. Şu, şu şeyi kaldıralım. Dur. Hah, şöyle. Üstümüzdeki şeyi de çıkartalım. Hı. on numara beş yıldız olduk. Bu ne ya? Dürüt. Bekleyelim bakalım. Ne kadar bekleyeceğiz. Ben bir kısaltayım burayı. Kısaltayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kıyafet daha uygun gördüm arkadaşlar. Ben e, bir de harita değiştirdim. O haritaya hiç kimse gelmedi arkadaşlar. Kaç beş dakikadır bekledim. Hiç harita hiç kimse gelmedi arkadaşlar. Ben de bu kıyafeti seçtim çünkü sarı rengi seçmişler. Bu, bu da uydu bana. Hemen başlayalım. üç katil seçecek oyun. İnşallah biz birini seçer. Bizi seçer yani arkadaşlar. Lütfen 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 lütfen. Of, olmadı ya. Arkadaşlar bu oyunu seviyorsanız e, bu oyuna e, beş like gelir. Am, pardon arkadaşlar. E, beş like gelirse arkadaşlar e, bunun yeni bölümü gelecek arkadaşlar. İkinci bölümü gelecek. Sevdiyseniz arkadaşlar. Burada görevim... Aa evet var. Evet, bekleme sırasındayım. Allah'ım <laughs> ya Rabbim ya. Daha ne ara öldün? Kim diyorlar? Kim desek? Dedim. Kim gitti? Haller gitti. Bakalım katil mi? Görüşürüz. Aa, değil. Acaba neden değil ki? Burada görevimiz yok. Burada gö görevimiz var mıyız? Aa, var. Görevim. İlk defa burada görevim var.
Arkadaşlar ben göremedim katili. Kimdi o? Bakayım. Ha şu şu. Şu arkadaşlar. Şu. Bu. Bak hemen kendine oy atıyor. Ha, tamam gitmedik. Abi az daha yok ediyordu beni ya. Bu beni öldürecek. Bu beni öldürecek. Son elimiz arkadaşlar bu. O adam beni öldürecek abi. O adam beni öldürecek. Çabuk git ya. Kaç abi buradan. Kaç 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 kaç. Hiç bulaşma. Bunu da yapalım hemen. Tamam bu da bitti. Senin ağzına. Ben demedim mi ya? Öf. Ben dedim o katil. İnanmıyorlar ki adamlar. Heh, bak şimdi başka birini atıyor. Aa, ben yanlış demişim. Suzdex demişim. Suzdex ay ona verecekler. O, o değil ki. Arkadaşlar ben öldüğüm için oy veremiyorum. Al. Al gittin işte. <clears throat> Bana bana oy verdiği için ben ben öldüm. Oyun bitmedi. O zaman o katildi. Evet. Ha sen ölürsün işte. Aa melek oldu. Bıdı bıt. Görev yapabiliyoruz arkadaşlar herhalde böyle. Yapabilir miyim? Yaparım. Uh-oh. Yapın bunu.
iki altı altı üç sekiz üç sekiz bir. Lan yapsanıza. Allah'ım ölüyorduk az daha. Kaybedecektik. Şurada görevim var. Bunu yapayım hemen. Değerli taş, değerli taş. Buğday türü, buğday türü. Bunlar hayvan kalıntıları. Doğru, evet. Şu, şurada da görevim var. Bu. Bu kadar basit. Hayır, hayır. Koruyacağım seni dostum. O pembe katil. Güvenme ona. Ha ha ha, kötü bir meleğim. Tamamdır, bu da bitti. Başka var mı görevim? Buralarda yok. Bir yerde hiç ölen yok bu sefer de. Garip. Şu, e, şu katil ya şu. Ben öyle düşünüyorum. Dep, depom gitti. O mu katil? O değil büyük ihtimal. O, o mu impostordu? Diğeri ha, Engineer olabilirdi diğeri. Hop. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu, e, bu videoya beş like gelirse arkadaşlar bunun ikinci serisini çekeceğim arkadaşlar, beğenirseniz. İyi günler diyorum hepinize. Görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bay bay.